Hamburg Uluslararası Havalimanı'ndan selamlar. Evet, yine bir tatil döneminin içindeyiz. Avrupa'dan gurbetçiler akın akın Türkiye'ye karayoluyla, hava yoluyla gitmeye başladılar. Biz geçen sene Hamburg olarak diğerlerinden önce tatile başlamıştık. Bu sene de biz biraz geç başlıyoruz. Önümüzdeki hafta nasipse tatiller başlıyor ve biz de rezervasyonlarımızı yaptık, biletlerimizi aldık. Nasipse inşallah Türkiye'de olacağız 1,5 ay boyunca ve bu kanalımızda bolca paylaşımda bulunacağız arkadaşlar. Bu kanalımız biliyorsunuz diğerinden farklı. Burası tamamen keyfe dayalı bir kanal. Yiyeceğiz, içeceğiz, gezeceğiz. Dolayısıyla bizi burada bolca gülerek, eğlenerek tatil yaparken görüyorsunuz. Diğer kanalımızda biraz daha ciddiyiz. Çünkü biliyorsunuz camide göbek atılmaz, düğünde de namaz kılınmaz. Her şeyin bir yeri vardır. Diğer kanalımızda eleştiri yaptığımız için genelde ciddi konular olduğu için de ciddiyiz. Bazen gülümsüyoruz ama o da işte bir yerlere dokundurarak bir şey söylediğimizde sosyal medyanın cilveleri biraz bazen dikkat çekmek için bir konuya böyle yapmak gerekebiliyor. Gelelim asıl konuya. Şimdi Avrupalı turizmcilerin de Avrupa'dan Türk olmayan tatilcilerin de 2 senedir şikayet ettiği bir konu var. Yani Türkiye artık uygun bir turizm yeri olmaktan çıktı diyorlar. Peki Türkiye uygun bir yer olmak zorunda mı? O da tartışılır. Aslında değil. Neden değil? Çünkü Türkiye'de aldığınız hizmeti, yani 5 yıldızlı otellerde aldığınız hizmeti birçok yerde alamıyorsunuz arkadaşlar. Bu bir gerçek. Yani Türklerin dışında Türkiye'ye gidip tatil yapan insanlar da bunu söylüyorlar. Başka yerlerde aynı hizmeti alamadık diye. Dolayısıyla çok da ucuz bir yer olmak durumunda da aslında değil. Ama böyle bir şikayet de var mı? Var. Peki biz Türkler, gurbetçiler olarak yani Almanya, Avusturya, Hollanda, Fransa, İsviçre, Orta Avrupa'dan Türkiye'ye gittiğimizde biraz daha uygun tatili nasıl yapabiliriz? Bu videomuzda biraz da onlardan bahsedeceğiz. Daha uygun tatil yapmanın yolu arkadaşlar biraz da şeyden geçiyor. Diğer kamerayı unuttuğum için böyle elimle tutmak zorunda kalıyorum. Bu da yoruyor beni. Şimdi yaz aylarında yani işte Mayıs, Haziran, Temmuz gibi gidip bir yerden rezervasyon yapmak isterseniz ödeyeceğiniz fiyat maalesef diğerlerine göre 2 kat olabilir. Yani diğer aylara göre 2 kat olabilir. Çünkü turizmcinin doyduğu bir döneme denk gelmişsinizdir ve ister istemez size ister al ister alma fiyatı çeker.
Peki daha uygun fiyatlar alabilmek için ne yapmak lazım? Biliyorsunuz Türkçe'de buna erken rezervasyon deniliyor. Almanca'da da işte Frühbucherrabatt denilen bir şey var. Uygun alabilmek için o tarz seçenekleri seçebiliyorsunuz. Ama bunun dışında da bir şey söylemek istiyorum. Mesela Mart ayında veya Şubat ayında daha doğrusu Türkiye'de bulunursanız gitmek istediğiniz otele gidin, uzaktan rezervasyon yapmaktansa gidin direkt otelin kendisine. Ama yani bu bir gerçek arkadaşlar. Maalesef böyle yapmak durumundayız. Yurt dışından geldiğinizi belli etmemeye gayret gösterin. Türkçeniz düzgün olsun, em, ümlü falan konuşmayın. İşte Avrupa'dan geldiğinizi belli etmemeye gayret gösterin. Bunu yaparsanız maalesef fiyat yine şişecektir. Türkiye'de yaşayan birisiymiş gibi davranmaya çalışın. Ya biraz komik değil mi aslında ama böyle yapacak bir şey yok. Öyle davranmaya çalışın ve fiyatı pazarlığını yapın ve peşin ödeyin. Peşin ödeyin ve rezervasyonunuzu o kağıda alın. Biz bu sene böyle yaptık. Böyle yaptığımız için de yarı oranda tatilimizi daha uygun fiyata getirdik diyebilirim. Yarı oranda daha uygun fiyata getir. Her otelde olmuyor bu. Bazı otellerin fiyatları çok bellidir ve sabittir. Orada çok fazla oynama olmaz, değişme olmaz ama birçok yerde oluyor. Bu mümkün. Turizmcinin doyduğu döneme değil de aslında kış dönemine denk getirirseniz rezervasyonunuzu kesinlikle daha uygun fiyata kalacağınızdan eminim. Çünkü ben de öyle yapıyorum ister istemez. Yani Avrupa'dan geliyorum diye sokağa atacak param da yok. Ama tatil de yapmak istiyorum. Tadını da çıkarmak istiyorum ve güzel yerlerde tatil yapmak istiyorum. Dolayısıyla fiyatlara da dikkat etmek zorundayım değil mi bir noktada? Ben de böyle yapıyorum. Kışın gittiğimde rezervasyonumu yapıyorum, paramı ödüyorum ve dekontumu alıyorum. Yaz fiyatlarından inanın birçok zaman %50'ye kadar fark ediyor. İster istemez ediyor. Size de tavsiyem budur. Bu şekilde yapın. Videomuzu da diğer gurbetçilerle paylaşın inşallah. Onlar da bu şekilde yapsınlar. Belki bir bilet parasına mal olabilir. Bir 100 euro, 120 euro. Kışın biliyorsunuz biletler bir tık daha ucuz. Mal olabilir oraya gidip bu rezervasyonu yapmak. Ama inanın günün sonunda belki 1000 euro, belki daha fazla cebinizde kalacak. Dolayısıyla o bilet parasını harcamaya da değer mi değer. Gidin Türkiye'de direkt nerede tatil yapmak istiyorsanız oradan tatil rezervasyonunuzu kendiniz yapın. En güzeli bu, en uygun fiyatta bu şekilde çıkar. En pahalı fiyatı da söyleyeyim size. En pahalı fiyatta kapı fiyatı denilen fiyattır. Yani hiçbir rezervasyon yapmadan Temmuz'un ortasında gidip de otel kapısında fiyat sorduğunuz zaman o fiyat size iki katına çıkar arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Bu böyledir.
Şimdi ben bu yaz yapacağım tatil rezervasyonlarımın tamamını yaptım. Ama bir 10 gün açığım var. O 10 günde ben de mesela bu kazığı yiyeceğim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Orada biraz hata yaptık. 10 gün bir açığımız var. Orada da bize bir soğuk duş etkisi yapacaklar. Bunu biliyorum ama böyle yapacak bir şey yok. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer arkadaşlarınızla paylaşın videomuzu ve bir hafta sonra Türkiye'deyiz inşallah. Bol miktarda bu kanalda video paylaşımı olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Türkiye'nin en güzel yerlerinde bulunacağız. En güzel yerlerinde güzel keyifler yapacağız ve bunların hepsini sizinle paylaşacağız. Yer bildirimleri de olacak. Belki fiyat da veririz. Bakacağız duruma göre ama bu kanalda önümüzdeki sezonda yaz içerisinde bolca paylaşım olacak arkadaşlar. İyi keyifler. Görüşmek üzere. İyi tatiller. Eyvallah.